Merhabalar, ben İbrahim Çevikoğlu. Bir önceki videomuzda dış ticarette yapılan hatalarla alakalı belli başlıkları incelemiştik. Bu videomuzda yine kalan kısımla alakalı detaylara bakıyor olacağız. Yapılan hata, hatalarla alakalı e, konuşmak gerekirse e, bir önceki videomuzda bahsettiklerimizin dışında belki şunları e, söylemek mümkün. Özellikle ihracatla alakalı devletimizin vermiş olduğu önemli destekler var. Bu destekleri genellikle firmalarımız ya bilmiyor ya da bürokrasisinden korkarak e, çok böyle değerlendirmiyorlar. Esasında ihracatın finansmanı konusuna dahil bir e, başlık bu ama burada yapılan hatalar derken aslında ihmal desek daha doğru bir ifade olacak. E, ihracatla alakalı ofis tutmadan, yurt dışında ofis tutmadan e, tutun da e, ihracata yönelik işte belli başlı pazar araştırma e, raporu satın alma desteği, e, ülkeye gideceğiz, oraya, oraya gidişle alakalı işte uçak e, biletleri, konaklama masrafları, araç kiralamasına kadar işte belli başlı destekler mevcut. Marka satın alma desteği mevcut. Bunun gibi böyle belli başlı destekler var. E, genellikle firmalarımız bunu dediğim gibi ya ihmal ediyorlar, bilmiyorlar ya da bürokrasisinden korkup birazcık e, değerlendirmeye almıyorlar. Esasında yaptığımız harcamaların önemli bir kısmını devlet üzerinden bu şekilde aslında finanse edebiliriz. Devletimizin bu anlamda gerçekten çok ciddi bir desteği söz konusu bu anlamda. Bu konuyla ilgili zaten bir videomuz da var devlet destekleriyle alakalı. Ondan da detaylı bilgi edinebilirsiniz. Evet, yani paranın belki geri dönüşü çok kısa sürelerde olmuyor. Ama burada yani bir sıfırdan büyüktür mantığıyla bakacak olursak kesinlikle hiç olmamasından daha iyi bir bütçe sağlanmış oluyor devlet yardımlarıyla birlikte. Başka bir hata, üreticilerimizin genel olarak şu şekilde bir mantalitesi olduğunu görüyoruz yaptığımız çalışmalarda. Mesela bir, dış pazar bir ürünü birazcık böyle modifiye ederek istiyor. Bir ayakkabının mesela işte bağcığını farklı, tabanını farklı isteyebiliyor. Ama üreticiyle mesela konuşuyoruz. Üretici diyor ki, abi benim standardımı bozma. Yani hali hazırda ben bunu bu şekilde üretiyorum. Benim e, ayakkabı numarasını da işte bağcığını da tabanını da lütfen bozma e, diye yaklaşımlar olabiliyor. Yani esasında zaten ihracata müsait e, olarak başlamak dediğim şeyler bu tarz şeyler. Yani ona ihracat e, anlamında gelecek e, taleplere uygun bir üretim esnekliğimizin olması lazım. Eğer ben bu şekilde üretiyorum, bu şekilde satarım dersek karşı ülkenin, karşı pazarın e, kültürlerinden kaynaklı, tüketici alışkanlıklarından kaynaklı Ticari kültüründen kaynaklı gerçekten farklılıklar var. Üretimimizin buna göre esnek olması gerçekten önemli. Aksi takdirde biz bunu yapamazsak o talep başka bir rakibimize kayacak veya başka bir aracıya kayacak. O aracı kendi karını koyarak kendi üretimini yaptırmaya yoluna gidecek. Yine başka bir konu, sadece masa başında yapılan araştırmalarla ihracat yap- yapabileceğimizi zannetmek esasında çok yanlış değil ama eksik bir anlayış. Şöyle, yine önceki videolarda da bundan üzerinde durmuştuk ama eğer bir müşteri gelip Türkiye'de bizi bulup bizden mal alıyorsa fiyatı kendisi belirler. Çünkü bizden almazsa başkasından alır. Buraya geldiği zaman fiyatı kendi belirler. Ama eğer biz karşı tarafa gidersek, biz karşı pazara gidersek fiyatı biz belirleriz. Hiç olmazsa aradan en az bir aracı ve genellikle iki aracı çıkmış oluyor ve bunun karı hem alıcı için hem satıcı için bir avantaj oluşturuyor. Bu anlamda ne kadar araştırma yaparsak yapalım saha ziyareti de gerçekten çok önemli. Esas saha bilgisi orada çıkıyor. Bir örnek vereyim mesela. Bir takım elbise sektörü için bir çalışma mesela yapmıştık. Türkiye'den Almanya'ya ciddi bir mesela ihracat gözüküyor. Ama saha bilgisine sektöre girince şunu gördük ki Almanyalı, Almanya'dan bir firma Türkiye'de İzmir'de bir fabrika kurmuş ve kendi firmasından kendi firmasına satıyor. Yani Türkiye'de üretmiş, Almanya'ya satıyor. Bu şu demek, yani her ne kadar ihracat rakamı gibi gözükse de e, ihracatın yüzde seksenini o üründe mesela bir firma yapıyor ve o firma zaten Alman firması. Yani dolayısıyla ne sadece saha bilgisi ne sadece e, masa başı araştırma, ikisinin de e, birleşimi olduğu zaman gerçek bir ticaretin altyapısı oluşturulmuş oluyor. Bu anlamda bazen şunları da görebiliyoruz. Sadece yerel bağlantılarla bir şeyler yapmaya çalışmak e, tutarlı olmayabiliyor. Yani ben şu ülkede şunu tanıyorum, e, bana o şunu e, mutlaka şu firmayı bana bağlar. E, bu, bu mantık da eksik bir mantık. Tam tersi, işte ben masa başında çok ciddi bir araştırma yaptım, gitmeme gerek yok demek de dediğim gibi eksik bir mantık. Her ikisinin de mutlaka kümülatif olarak birleştiriliyor olması lazım. Yine farklı bir şekilde bir hatadan bahsedecek olursak, gönderilecek ürünlerin vaktinde teslim edilmemesi, istenilen şekilde olmaması, paketlemenin veya lojistiğin uygun şekilde yapılmaması müşteri memnuniyetini çok ciddi etkileyen faktörler. Pazarlama faaliyetleri için istihbarat çok önemliyken müşteri memnuniyeti için, sürdürülebilir bir ticaret için operasyon kısmı çok kritiktir. Yani paketleme kısmı, belki e, evrak süreçleri, lojistik kısmı az, az evvel ifade etmeye çalıştığım gibi müşteri memnuniyeti ve sürdürülebilirlik dengesinin iyi götürülmesi lazım. E, bu anlamda bazen mesela numuneler gönderiliyor e, karşı ülkeye veya götürülüyor.
Bir şahit numune tutulmasına rağmen ondan daha kötü mallar gönderilebiliyor. Yani başta bir numune gösterilmiş, bunu bundan yapacağız biz diye ama daha düşük mallar, daha düşük kalitede mallar yapılabiliyor veya söz verilen vakitte yapılamayabiliyor. Bunların her birisi dış ticarette evet yani yapılması muhtemel hatalar, bunlar olmadan olmayacak. Ama ne kadar bunları hızlı atlatabilirsek, bunları hiç yapmamaya gayret edersek o kadar daha başarılı bir dış ticaret gerçekleştirmiş oluruz. Yine başka bir hata, bütçe konusu çok çok kritik. Eğer bir pazarlama bütçesi oluşturmadıysak ihracat için bunun sürdürülebilir olması veya başlanması bile belki kolay olmayabiliyor. Çünkü bir personelin eğitilmesi gerekiyor. Eğitilen personelin kullanması gereken belli başlı dijital sistemler var. Onlara belki üyeliklerin yapılması gerekiyor. Veya saha ziyaretleri için belli bir masraf olacak. Benzer bu örnekleri arttırmak mümkün. Pazarlama bütçesinin gerçekten baştan doğru oturulup konuşulması lazım. Bu bütçeye müsait olarak da bir ihracat ana planı, yani yıllık veya iki üç yıllık bir periyot içerisinde belli hedefler konulmalı. Bu ana plan eğer olmadığı zaman çıkılan yollarda genellikle hani yarı yolda bir kalmalar olabiliyor. Bu anlamda esasında başlangıçta dış ticarete birazcık vakıf olmak ve eğitime gitmek, bir belki gerekirse danışmanlık almak kritik bir öneme sahip. Çünkü ne olduğunu bilmediğiniz bir şeyle alakalı süreci yönetmek de çok zor oluyor. Örneğin bir, bir, bir müzakere masasına oturdunuz, malla alakalı konuşuyorsunuz. Karşı taraf size e, bir akreditif teklif etti. Banka garantili ödeme, ödeme yöntemi teklif etti. Siz bunu bilmiyorsanız ille e, bunu, bu ticaret nakit olacak diye mesela diretebilirsiniz. Ama karşıdaki müşterinin buna gücü yoksa o müşteriyi kaybetmek durumunda kalırsınız. Bu anlamda mesela ödeme yöntemlerini bilmek kritiktir. Veya e, müşteri kapısına teslim isteyebilir. E, ürünü benim kapıma getir diyebilir. Eğer siz bu anlamda e, tam olarak teslim şekillerini bilmiyorsanız direkt ona tamam diyebilirsiniz ama aldığınız sorumluluğun belki farkında olmayabilirsiniz. Veya tam tersi, fiyatınız uygun olmasına rağmen ex-work teslim, yani fabrikamda teslim ederim dediğiniz zaman e, karşıdaki kişi e, özellikle ulaşımla alakalı şeyleri sizin karşılamanızı bekliyorken fabrika teslim denildiği için e, o ticaretten vazgeçebilir. E, bunun gibi işte sigorta süreçleri, belli lojistik süreçler, bunları eğer bilmiyor olarak yola çıkarsak en azından siz veya personeliniz veya personelsek zaten bizim kesinlikle bu konuları bilmemiz gerekiyor. E, piyasada birçok eğitim var. Yani özellikle temel dış ticaret eğitimi e, mutlaka alınmış olması lazım. İşin pazarlamasıyla alakalı da özellikle bu yeni müşteri bulma yöntemleri ve ticari istihbarat kısmının çalışılmış olması, öğrenilmiş olması gerçekten hayati önem arz ediyor. Yine bir diğer hata olarak şundan bahsedebiliriz. Ee, özellikle iç piyasada rakibimiz olan bir firmanın müşterisine odaklanmak genellikle yapılan baş hatalardan.
Bunun yerine özellikle o ürünle alakalı üretici olan başka bir ülkenin müşterilerine odaklanmak. Mesela işte genel olarak biz Polonya ile hemen hemen her üründe rakibizdir. Polonya'nın rakibi olarak bizlerin yapmamız gereken şey Polonya'nın satmakta olduğu pazarlarda pazar kaybettiği ülkeleri bulup oralardaki müşterilerine mesela odaklanmamız hem milli açıdan hem de bizim ülkeye giren döviz açısından çok daha sağlıklı bir yaklaşım olacaktır. Bu anlamda hemen yurt içindeki rakiplerimizin müşterisine odaklanmamak gerek. Diğer bir hata da bazen şu olabiliyor. İhracata neden başladığımızı bazen bilemiyoruz. Yani esasen sadece rakibimiz bir yere satıyor diye veya bir yerde bir akraba ilişkimiz var diye bir ihracata başlamaya çalışmak veya sadece döviz yükseldi diye ihracat yapmalıyım diye bakmak esasında belki bir şeylere başlamaya vesile olabilir ama sürdürülebilir bir ihracat için makul bir sebep değil. Burada niyeti baştan çok doğru oturtmak lazım. Özellikle büyümeyi e, hedefliyor olmak lazım veya kaynak ve pazar çeşitliliği açısından alternatif bir pazar oluşturmak niyetiyle girmek yapacağımız çalışmaları çok daha anlamlı kılacaktır. Bu anlamda eğer başlıyorsak, hani bu niyeti aldıysak iyi bir gümrükçüyle, iyi bir bankacıyla, iyi bir sigortacıyla ve iyi bir lojistik firmasıyla çalışıyor olmak ileride olabilecek büyük hataların baştan engellenmesi açısından çok çok önemli. Bu videomuzda dış ticarette yapılan hataların ikinci kısmını işlemiş olduk. Bu hataların hepsi dediğimiz gibi mutlaka olabilecek hatalar ve bunları muhtemelen hepimiz ya yapıyoruz ya yapacağız. Bunlarla karşılaşacağız mutlaka. Bu şu demek değil, bunların hepsini tamamlayalım ondan sonra yola çıkalım değil. Bunları yola çıktıktan sonra düzeltilebilecekleri var. Başlangıçta düzeltilmesi gerekenler var. Bunları kendi durumunuzu siz daha iyi bilirsiniz. Kendi durumunuzu mutlaka bir irdeleyerek yine başta söylediğimiz gibi kendimizi, ürünümüzü, rakibimizi ve sahayı doğru bir şekilde analiz etmek suretiyle doğru bir reçeteyi kendimize çıkartıyor olmamız lazım. Bu hatalardan kaçınırsak bizler için, yani firmamız için çok çok daha mantıklı olacaktır. Ama benim özellikle tekrar üzerinde durmak istediğim nokta şurası ki eğer yeni nesil yöntemleri kullanırsak, yeni nesil ticari istihbarat yöntemleri, yeni nesil müşteri bulma ve tedarikçi bulma yöntemlerini kullanırsak hem uluslararası rekabette çok daha güçlü bir konumda oluruz hem de zaten bu bir artık mecburiyet olmaya başladı. Yani sadece fuarlara katılarak veya sadece e, ticaret müşavirliklerinden gelen listelerle bir şeyler yapmaya çalışmak artık e, eski dönemlerin yöntemi olmaya başladı. Yeni yöntemleri de mutlaka kullanıyor olmamız lazım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.